Sözcükte anlam ilişkileri sıradaki konumuz.
Evet. Şimdi hocam sözcükte anlama giriş yapmıştık ilk dersimizde.
Hı hı.
Şimdi sözcükte anlam ilişkileri var. Aslında bunlar bilindik kavramlar. Bunları bir öğrencilerimize hatırlatacağız.
Hı hı.
Dikkat edilmesi gereken noktalardan da bahsedeceğiz. İlk başlığımız eş anlamlı. Yani anlamda sözcükler, yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir.
Hı hı.
Divan edebiyatında özgün eser bulmak zor. Burada özgün sözcüğüne dikkat edelim.
Hı hı.
Bize daha orijinal fikirler gerekiyor. Burada da orijinal. Bu arada yazım açısından da orijinal yanlış olur.
Hı hı.
Orijinal yazması lazım. Orijinal fikirler gerekiyor. Bu ikisi aynı anlamı ihtiva eden sözcükler olduğu için eş anlamlı sözcüklerdir. İşte yüz, çehre, misafir, konuk, bellek, hafıza gibi örnekler çoğaltılabilir.
Hı hı.
Bu tip sözcükler eş anlamlı sözcüklerdir. Zıt, karşıt anlamlı sözcükler ise zaten adından da anlaşılacağı üzere farklı, karşıt anlamlar ifade eder. Ben kimseye bağımlı olmak istemiyorum. Buradaki bağımlı sözcüğüyle cümle anlamına da dikkat etmek lazım değerli gençler.
Hı hı.
Özgün bir yaşam her insanın özlemidir. Pardon, özgür bir Fatma. <laughs> Evet.
Fatma! Gene yanlış yazmışsın kız.
Evet. Buradaki özgür bir yaşam her insanın özlemidir. Bağımlı ve özgür zıt anlamlı sözcüklerdir.
Hı hı.
İşte bakımlı harap, ileri geri, inmek, çıkmak gibi sözcükler de zıttır. Hocam burada şuna dikkat etmesi lazım öğrencilerin. Bazen cümle anlamına dikkat diyoruz ya.
Hı hı.
Mesela bazen bir cümle veriyor, altını çiziyor. O cümledeki anlamının zıttını araması lazım öğrencinin.
Hı.
Oraya da dikkatlerini çekiyorum.
Peki.
Eş sesli yani sesteş sözcükler yazılışları aynı, anlamları farklı.
Farklı.
Tamamen farklı hocam.
Hı hı.
Elindeki bıçakla patlıcanları oy.
Kes derler de oy da içine uyuyorlar.
Oymak.
Tamam.
İçine oymak. Var ya hocam.
Karnıyarık yapacak muhtemelen.
Karnıyarık olur mu hocam? Oymak yani bu şey yapacak.
Ne yapacak? Dolma.
Dolma yapacak ya.
Dolma yapacak, evet.
Oho işte. Bir oy uğruna bunlar yapılmamalı. Burada ne var hocam?
Oy, rey.
Oy. R. Şimdi buradaki oyla buradaki oy yazılışları aynı ama anlamları tamamen farklı.
Farklı.
Bak şuraya dikkat hocam. Tamamen farklı.
Hı hı.
Tamamen farklı olursa biz buna ne diyoruz?
Çünkü yan anlam ya da mecaz anlam olmayacak.
Eş sesi. Aynen hocam. Bunun örnekleri çoğaltılabilir hocam. Mesela işte yüz sözcüğü.
Tamam.
Yüzmek anlamına da gelebilir. Surat anlamına da gelebilir. Nedir?
Sayı manasında.
Sesteş değil mi?
Hı hı.
Kır sözcüğü. Mesela kır saç beyaz anlamına da gelebilir. İşte bunu kır da diyebilir. O yine nedir? Eş seslidir. Peki şu iki örneğe bir dikkat edelim. Bu problemi sen çözdün ya az önce. Burada problem sözcüğü var. Doğru mudur hocam?
Hı hı.
Hatta burada işte nedir? Matematik problemi gibi düşünülmüş.
Hı hı.
Aranızdaki problemi annem bile çözemez. Burada da problem sözcüğü var.
İkisi de aynı sözcük mü hocam? Aynı sözcük.
Birim aynı sözcük tabii.
Aynı sözcük. Yazılışları aynı değil mi? Yani aynı sözcük.
Hı hı.
Peki bunlara sesteş diyebilir miyiz hocam?
Yok, bu biri diğerinin mecazı, yani birbirine yakın manalar var bunlarda.
Evet. Şimdi ne dedik? Gençler buraya dikkat. Sesteş olabilmesi için aralarında kesinlikle anlam ilişkisi olmaması lazım.
Hı hı.
Tamamen farklı şeyler ifade etmesi lazım. Burada ise hani bu problemi sen çözdün ya az önce. Gerçek anlam, temel anlam. Aranızdaki problemi annem bile çözmez. Burada mecaz anlam kazandı. Onun için şu bilgiye dikkat edelim. Bir sözcüğün gençler temel anlamıyla yan anlamı, temel anlamıyla mecaz anlamı arasında sesteşlik hocam bulunmaz.
Var.
Buraya dikkat.
Yoktur. Özür diliyorum. Doğru.
Evet.
Özür diliyorum.
Buraya dikkat. Bu sorularda karşınıza gelebilir gençler. Buraya dikkat edelim. Genel ve özel anlamlı sözcükler hocam. Şimdi genel ve özel. Hani genelden özele, özelden genele doğru.
Hı hı.
Bunun sorular genellikle şöyle çıkıyor hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde genelden özele bir gidişat vardır ya da özelden genele bir gidişat vardır diye sorular gelebilir. Şimdi bakalım örnek üzerinden anlatalım. Kasım patı sevgili eşim Esra'nın en sevdiği çiçektir. Evet. Gerçek bir örnek oldu değil mi? Burada romantik bir olarak bu örneği vermek istedim <laughs> hocam.
Hı hı.
Şimdi burada nasıl bir gidişat vardır dersek. Kasım patı bir çiçek ismi değil mi hocam?
Hı hı.
Burada zaten çiçek sözcüğünü de kullandık.
Hı hı.
O zaman burada nasıl bir gidişat var?
Özelden genele.
Özelden genele. Çünkü çiçek geneldir.
Hı hı.
Kasım patı nedir? Özeldir.
Özeldir.
Özelden genele bir ne oldu? Gidişat oldu. Aldığı dersler içinde en çok matematikte zorlanıyor. Burada ise ders ve matematik sözcüklerine dikkat edelim.
Matematik. Genelden özel.
Ders geneldir. Matematik nedir?
Özel.
Özeldir. Hatta böyle bunun silsilesi de yapılabilir. İşte şöyle uzay, dünya değil mi?
Hı hı.
Türkiye, Akdeniz, Mersin, Silifke, Gazi Mahallesi, Onur Sitesi <laughs> direkt adrese doğru şeyden iniyor ya.
Kesinlikle.
<laughs> O şekilde yapılabilir. Bunun tersi de yapılabilir hocam. Genelden özele. Evet. Şimdi yine öğrencilerin zorlandığı kısımlardan birisi nicel ve nitel anlam. Biraz sayısal kavramlarda bunlar hocam biliyorsun.
Hı hı.
Yani bir sözcüğün nicel anlam ifade etmesi, nitel anlam ifade etmesi nedir? Nicel sayılabilen, ölçülebilen sözcüklerdir. Nitel ise sayılamayan, ölçülemeyen sözcüklerdir. Ona bu kadar ağır bir sorumluluk vermemeliydik. Hocam buradaki ağır sözcüğünü inceleyelim.
Hı hı.
Ağır bir sorumluluk. İşte buradaki ağır sözcüğü nicel midir, nitel midir?
Ağır. Nitel.
Nitel.
Çünkü onu niteleyen bir söz o.
Hem öyle bir de şöyle düşüneceğiz hocam. Sorumluluğun ağırlığı, hafifliği ölçülebilir mi?
Ölçülemez.
Ha, işte onun için buradaki nedir?
Nitel.
Niteldir. Ama ağır sözcüğünü başka bir cümlede nicel olabilir miyiz?
Alabiliriz.
Değil mi? Mesela ağır...
Onuru çok ağır.
<laughs> Doğru diyorsun hocam.
Sabah tartıldık yani sonuçta.
O zaman <laughs> doğru. Ölçülebilir olduğu için değil mi hocam?
Hı hı.
Göbekle beraber o zaman nicel olur.
Hı
Vural hafif çantaları kendisi taşıyordu. Hiç böyle bir şey yok ama hakikaten hocam her şeyi taşıyor.
Evet, çünkü iki çantayı da bana taşıttı. Evet.
Evet doğru. Buradaki hafif sözcüğü nicel mi nitel mi hocam?
Bu nicel.
Nicel. Çünkü evet, çanta hafif mi ağır mı buna karar verebiliriz.
Çünkü çantanın ağırlığını ölçebiliriz. Ama buradaki şeyde de şu yok mu bilmiyorum, matematikte o vardır. Bu bir önerme olarak kabul edilmez. Ya da hafifliğin sana göre hafif olan bir şey bana göre ağır gelebilir.
Hı hı. Ha, öznel o dediğimiz ayrı bir kavram.
Öznel, tamam.
Tamam ona eyvallah. Yani öznel olabilir ama sonuç itibariyle ölçülebilir.
Tamam. Nicel. Ölçülebilen bir devre var.
Evet.
Hı hı.
Okula yakın bir ev kiralamak istiyor. Şimdi gençler buradaki yakın sözcüğüne dikkat edelim. Yakın burada nicel mi nitel mi hocam?
Nicel.
Nicel. Çünkü yakınlık mesafe olduğu için ölçülebilir bir sözcüktür.
Ölçmek. Evet.
Nedir? Nicel. Ama mesela bize yakın davrandı desek.
Yok. Ne kadar ya?
O zaman da <laughs> yok, o nitel.
3 kilometre yakın mı davrandı? Saçma şey.
Evet. Büyük sözler söylüyor ama hiçbirini yapmıyordu. Yapamıyordu. Buradaki büyük sözcüğü nitel
Nitel. Çünkü ölçülemez. Büyük sözden kasıt nedir? 5 metrelik söz mü?
gibi. Evet. Nicel nitel de anladık mı hocam?
Anladım ben.
Gönder. Evet hocam. Şimdi somut ve soyut anlamlı sözcüklere geçiyoruz hocam.
Hı hı.
Şimdi burada sıcak, karanlık, hava, elektrik, karpuz.
Hı.
Bunlardan hangisi somut hocam?
Hepsi somut. Bir tek karanlık soyut somut. Yani ışığın yokluğu. Şimdi soyut deyince, somut deyince böyle algılayabileceğimiz.
Şimdi bir kere bunun tanımını bir yapalım hocam.
Tamam.
Somut demek 5 duyu organının herhangi biriyle algılayabiliyorsak nedir? Somuttur. Öyle düşün.
Tamam.
Herhangi biriyle algılayabiliyorsak somut olur. Mesela sıcak algılayabiliyor muyuz?
Evet.
Algılıyoruz. Somut. Hava somut.
Evet.
Elektrik somut.
Evet.
Karpuz somut.
Hangi duyu organımı algılarım diye düşünüyorum.
Her şeyle algılayabilirsin hocam. <laughs> Bunda ne?
<laughs> Kafanla bile algılarsın.
Evet. Somut. Karanlıkta bir şüphe bulundu hocam.
Yani karanlık göremiyoruz zaten. Göremediğimiz için adı karanlık.
Ya şöyle tabii yani bunun gerçek anlamını düşünmek lazım. Hani bazen karanlık düşünceler falan filan o belki şey olabilir ama karanlık tamam göremiyoruz ama yani karanlığa neyle karar veriyoruz?
Varlığını hissedebiliyoruz. Doğru.
İşte yok, neyle karar veriyoruz yine göremediğimize? Yani görmeyerek değil mi?
Göremediğimiz için.
Yani yine duyu özelliğinden dolayı biraz karışık da olsa bu yine nedir?
O da doğru. Somut.
Somuttur. Bunlar somut hocam. Ha, soyut desek 5 duyu organımızla algılayamadığımız sözcükler. Nedir hocam?
Aşk.
Aşk.
Öyle bir duyu organı var.
Kelebekler uçuyor mu hocam?
Evet, o yüzden algılıyor. Kelebeklerle algılıyoruz diyoruz.
Duyguyla değil mi? <laughs> Aşk.
Evet. <laughs>
Ondan sonra kin, nefret, ihtiras.
Nefret. İhtiras. Yeni dizimiz yayında.
Behlül kaçar.
<laughs>
<laughs> İhtiras, rüya.
Evet.
Hocam biz dünyayı görmüyor muyuz? <laughs> Böyle çocuklar.
<laughs>
Rüyayı tamam görüyorsun da kafanda görüyorsun değil mi?
Evet.
Yani bak saçımı düzelteyim hocam ben. <laughs> Yani nedir? Hayal değil mi? O anlamda bu nedir? Rüyadır. Hocam bu iş böyle. Yalnız burada öğrencilerimizin zorlandığı kısım bu somut anlamlı sözcüklerin cümlede soyut anlama gelmesi, soyut anlamlı sözcüklerin de somut anlama gelmesi. Biz bunlara somutlama ve soyutlama diyoruz. Sorularda karşısına gelebiliyor öğrencilerin. Onlar da zorlanabiliyor. Kalemimi alayım. Evet. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Çıkınına koyduğu bir parça mutlulukla çıktı yola.
Şimdi hocam burada mutluluk sözcüğü soyut mu?
Evet. Normalde soyut.
Soyut değil mi? Evet. Peki bu cümleye göre
Çıkınına koymuş. Somutlamış onu.
çıkınına koyduğu bir parça mutluluk derken sanki mutluluk çıkına koyup taşınabilecek bir şeymiş gibi bize gösterildi.
Hı hı.
O zaman mutluluk soyut sözcüğü ne yapıldı? Somutlaştırıldı.
Evet.
Anlamsal olarak olsa buna biz somut sözcük diyemeyiz. Oraya dikkat. Yani bu cümleye göre soyut anlamlı bir sözcük somut anlama gelecek şekilde kullanıldı.
Hı hı.
Bizim çürümüş fikirlere ihtiyacımız yok. Hocam fikir yine soyut bir sözcük değil mi?
Hı hı.
Evet. Çürümüş fikir derken şurada nasıl çıkınına koymak bize yardımcı olduysa fikir çürür mü hocam?
Çürümez.
Çürümez. Değil mi? Yani sonuç itibariyle burada fikir soyut sözcüğü somut anlama gelecek şekilde ne yapıldı? Kullanıldı. O zaman bu iki örnekte soyut anlamlı sözcüklerimiz ne yapıldı hocam?
Kullanıldı.
Somutlaştırıldı.
Somutlaştırıldı.
Değil mi? Bu problemi çözmenin yolu bize öğretilmedi. Şimdi buradaki yol sözcüğüne dikkat edelim hocam. Yol sözcüğünü gerçek anlamıyla düşünecek olursak somut mu?
Hı hı. Somut.
Yürüdüğümüz yol değil mi? Peki bu cümleye göre bu problemi çözmenin yolu derken yani yöntem değil mi?
Gidişat.
Yani soyut anlama geldi değil mi?
Hmm. Anladım.
Yani burada somut anlamlı sözcük soyut anlama gelecek şekilde kullanıldı.
Soyutlandı. Hı hı.
Aynı şekilde adam yıllarca abisinin gölgesinde yaşadı. Şimdi,
Abisinin gölgesinde takip etmedi herhalde. Ama onun koruması altında yaşadığı.
onun koruması altında, onun tahakkümü altında diyebiliriz.
Hı hı.
Gölge sözcüğü gerçekte somut mu hocam?
Evet.
Somut. Bu cümlede ne yaptı? Tükürdüm hocam biraz önce.
Yo.
Yüzüm kaşındı.
<laughs> Ben tükürerek konuşurum da biliyorsun. <laughs> Ne oldu? Lama. Bana öğrencilerim lama olur derler eskiden. <laughs> Gölgesinde. Yani somutken soyut anlama gelecek şekilde ne yapıldı?
Hı hı.
Kullanıldı. Bunlarda da ne yapıldı hocam?
Soyutlandı.
Soyutlama yapıldı. Buraya dikkat. Ama şunu da pratik olarak öğrencilere bilgisini verelim. Hangisinde somutlama vardır, hangisinde soyutlama vardır tarzı sorularda çok zorlanıyorlarsa hocam şıklarda mecaz anlama dikkat etsinler. Mecaz anlamlı bir cümle gördüklerinde orada bunlar olabiliyor hocam. Orada burada belirtelim.
Belirtelim.